Durum aynen böyle hakim bey.
Kaleme ver.
Emredersiniz efendim.
Sulh ceza hakimliğine vereceksiniz.
Sağ olun.
Oldu mu bu şimdi? Yakışır mı size?
Önden o verdi dilekçeyi.
Yo öyle değil. Arabanın lastiği patlamasa sen verecektin.
Hı. Kim bilir ne yalanlar ilave etti.
Tövbe vallahi. Olduğu gibi yazdırdım. Ben bayılmıyorum mahkemeye koşmaya senin gibi.
Lan gelin vazgeçin şu davadan.
Vazgeçemezler artık. Dilekçeyi vermeden evvel düşünselerdi. Devlet işi bu. Bırakır mı peşini?
Deme be muhtar.
Ahmet Oğuz sen misin?
Benim onbaşım hayırdır?
Karakola geleceksin, ifaden alınacak.
Şimdi mi?
Şimdi.
Hay Allah, İşler beklemez be onbaşım.
Başçavuşum da beklemez.
Ne yapalım, gidelim bari.
Hepiniz geleceksiniz.
Hepimiz mi? Vay namussuz. Demek hepimizi şikayet etti ha? Mahvolduk. İşte şimdi mahvolduk. Bütün işler ortada kaldı. Ah Yunus, alacağın olsun seni. Yürüyün lan.
Enişte bak.
En azından yüz elli bin liralık malı toprakta kaldı. Bir daha belini doğrultamaz. <laughs>
Oğlum, gülme komşuna.
Yo gülmüyorum baba. Vallahi içim acıdı. Hadi lan, bırakın eğlenmeyi. Yağmur geliyor.
Bekleyin burada.
Yandık avrat.
Sen de tepen attı mı duramıyorsun. İki tane lahana için.
Sus kız, zaten canım sıkkın.
Başçavuşumun işi çıkmış. İfadeleriniz yarına kaldı.
Ne? Yarın da gelirsek mahvolduk. Lan ben sana ne dedim ha? Lan bu yaptığın erkekliğe sığar mı? Hadi beni şikayet ettin, çoluk çocuktan ne istiyorsun?
Vallahi bu iş benim de hoşuma gitmedi. Ben kanundan ne anlarım kardeşim? Gittik, durumu aynen anlattık. Arzu Hacı öyle yazmış.
Allah'ından bulamayayım, başka bir şey demem.
Beddua etme lan akşam akşam.
Hadi yürü, olan olmuş yürü. Yürü.
Sen dur, sen de sürüneceksin.
Yürü hadi yürü.
Tüh Allah seni kahretsin. Nerede o yalancı sahtekar?
Kimi arıyorsun Yunus ağa?
Kim olacak? Ahmet denen yalancıyı.
Bizden duymuş olma emme gayfede.
Vuracağım o herifi.
Aman aslanım yapma. Çoluk çocuğun var. Elinden bir kaza çıkar da.
Çıksın vuracağım. Ben hapse o mezara. Ne lan bu?
Ne olmuş?
Elinin körü olmuş. Senin dava dilekçen. Jandarma getirdi az önce.
Olabilir.
Lan deli etme insanı. Okusana neler yazıyor burada. Neredeyse bahçeni tankla mahvetmişiz. Utanmıyor mu? İki tane lahana için ne katilliğimizi bırakmışsın ne canavarlığımızı.
Oldu mu ya şimdi?
Haneye tecavüz, darp, zarp, maddi manevi tazminat.
Ayıptır bu kadarcık şey için.
Ya bana ne kabahat buluyorsun hemşerim? Davacıyız dedik, Arzu Hacı kendi başına doldurmuş.
Allah o arzu harcilerin cezasını versin. Ne yapacağız şimdi?
E, mesele basit. Varacağın kendi arzu halcine, buna itiraz dilekçesi yazdıracaksın.
Lan şu başımıza gelene bak. Sen dur, bu en iyi günlerin. Ver bakalım şunun cevabını.
Buyur otur.